yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş, Pazartesi sıfır sıfır yirmi güncelleme tarihi, yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş dokuz on sekiz. Galatasaray, Avusturya kampındaki ilk hazırlık maçında karşılaştığı Admira Wacker'i iki ila birlik sonuçla mağlup etmeyi başardı. doksan artı beşinci dakika, maç sonucu, Galatasaray iki ila bir Admira Wacker, Galatasaray, Admira Wacker karşısında sahadan iki ila birlik sonuçla galip ayrıldı. altmış üçüncü dakika, beş değişiklik daha, Galatasaray'da Metehan Baltacı, Abdülkerim Bardakçı, Yusuf Demir, Yunus Akgün ve Gabriel Sara kenara gelirlerken yerlerine Elias Jelert, Victor Nelsson, Kazımcan Karataş, Berkan Kutlu ve Ada Yüzgeç oyuna dahil oldular. elli sekizinci dakika, gol, Galatasaray iki ila bir Admira Wacker, gol sonrası hemen sol kanattan gelişen Admira Wacker atağında yapılan ortayı penaltı noktasında Julian Forst indirirken Alexander Schmid yaptığı vuruşla ağları buldu ve takımı adına farkı bire indirdi, iki ila bir. Haberin devamı, elli yedinci dakika, gol, Galatasaray iki ila sıfır Admira Wacker, Galatasaray'ın sağ kanattan paslaşarak kullanılan kornerde Yusuf Demir'in ortasına Arda Ünyay, yağtığı kafa vuruşuyla topu ağlara göndererek farkı ikiye çıkardı, iki ila sıfır. kırk altıncı dakika, ikinci yarı başladı, Galatasaray Admira Wacker, Galatasaray Admira Wacker maçında ikinci yarının ilk düdüğü geldi. kırk altıncı dakika, ikinci yarı öncesi üç değişiklik, Galatasaray'da ikinci yarı öncesi Eyüp Aydın, Carlos Cuesta ve Yankat Yılmaz kenara gelirlerken Efe Akman, Arda Ünyay ve Batuhan Şen oyuna dahil oldular. Haberin devamı, kırk beş artı birinci dakika, ilk yarı sonucu, Galatasaray bir ila sıfır Admira Wacker. Galatasaray, Admira Wacker karşısında ilk yarıyı bir ila sıfır önde tamamladı. otuz yedinci dakika, Torreira'nın şutu kalecide kaldı. Derrick Köhn'ün sol kanattan pasında Lucas Torreira'nın ceza sahası dışı sol çaprazdan şutu iki hamlede kaleci Clemens Steinbauer'de kaldı. onuncu dakika, gol, Galatasaray bir ila sıfır Admira Wacker, Galatasaray'da Yunus Akgün'ün orta alandan sol kanatta hareketlenen Derrick Köhn'ü gördüğü şık pasın ardından Köhn, kaleciyle karşı karşıya ceza sahası içi çaprazdan yaptığı vuruşla takımını öne geçirdi, bir ila sıfır. Haberin devamı, ikinci dakika, Sara savunmaya takıldı, Derrick Köhn'ün sol kanattan taşıdığı top sonrası ceza sahası dışından Gabriel Sara'nın vuruşu savunmaya çarparak kornere gitti. birinci dakika, maç başladı, Galatasaray Admira Wacker, Galatasaray Admira Wacker maçında ilk düdük geldi.
on dokuz bölü dört bin beş yüz yirmi Temmuz iki bin yirmi beş, Admira Wacker'in de on bir iyi belli oldu. Admira Wacker'in Galatasaray karşısındaki ilk on bir iyi şu şekilde. Steinbauer, Feiner, Malik Sek, Meisel, Turgay Gemicibaşı, Horvat, Schabauer, Haudum, Holjeker, Schmid, Forst. Haberin devamı, on dokuz bölü bin üç yüz yirmi Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray'ın ilk on bir iyi belli oldu. Galatasaray'ın Admira Wacker karşısındaki ilk on bir iyi şu şekilde. Jankat, Metehan, Cuesta, Abdülkerim, Kön, Eyüp, Torreira, Sara, Zaniolo, Yunus, Yusuf. Yedekler, Batuhan, Jelert, Nelson, Kazımcan, Arda, Berkan, Berat, Furkan, Efe, Ada, Çağrı. on yedi bölü iki bin beş yüz yirmi Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray'dan bilgilendirme, bu akşam oynayacağımız Admira Wacker maçı öncesinde, tribünde yerini alacak olan büyük Galatasaray taraftarına önemli bilgilendirme. Elinin tersiyle aşağıyı gösteren işaret parmağı pic nokta twitter nokta com slash üç f altı u üç f d g d, Galatasaray Sokak, et Galatasaray, July yirmi, iki bin yirmi beş. on, sıfır dokuz iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray Admira maçı ne zaman? Linz kentindeki Raiffeisen Arena'nın ev sahipliği yapacağı Summer Series Upper Austria organizasyonuna katılan sarı kırmızılı takım, bugün Avusturya iki Ligi ekiplerinden Admira Wacker ile karşılaşacak. T S I yirmi otuzda başlayacak maçı S Sport Plus naklen yayınlayacak. Haberin devamı, on, sıfır sıfır iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray'dan maç günü paylaşımı. Bugün hazırlık maçında Admira Wacker ile mücadele edecek olan Sarı Kırmızılılardan, maç gününe özel paylaşım. on, sıfır dokuz iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray'ın hazırlık takvimi, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı Sarı Kırmızılılar, yirmi Temmuz'da Avusturya ekibi Admira Wacker ve yirmi üç Temmuz'da İtalyan takımı Cagliari ile karşılaşacak. İki mücadele de Linz şehrindeki Raiffeisen Arena'da oynanacak. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı Avusturya etabının ardından çalışmalarına İstanbul'da devam edecek olan Galatasaray, Match P R organizasyonuyla düzenlenecek iki hazırlık maçına daha çıkacak. R A M S Park'ta oynanacak olan maçlarda sarı kırmızılı ekip, yirmi altı Temmuz'da R C Strasbourg ile iki Ağustos'ta ise S S. Lazio ile karşılaşacak, on, sıfır yedi iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Sane neden yok? Galatasaray'ın transfer dönemi başlar başlamaz kadrosuna kattığı Alman yıldız Leroy Sané'nin yoğun bir takvimden çıkması nedeniyle yirmi dört Temmuz'da antrenmanlara başlayacağı öğrenildi. Sarı Kırmızıların teknik direktörü Okan Buruk da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, Leroy Sané'ye izin verdik. Abdın döndü ve yirmi dört Temmuz'da idmanlara başlayacak ifadelerini kullanmıştı. on, sıfır yedi iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Galatasaray kamp kadrosu, Abdülkerim Bardakçı, Ada Yüzgeç, Ahmet Kutucu, Alvaro Morata, Arda Ünyay, Barış Alper Yılmaz, Batuhan Şen, Berat Luş, Berkan Kutlu, Carlos Cuesta, Çağrı Balta, Davinson Sanchez, Derrick Köhn, Efe Akman, Elias Jelert, Enes Büyük, Eren Elmalı, Eyüp Aydın, Furkan Koçak, Gabriel Sara, Günay Güvenç, İsmail Jakobs, Yankat Yılmaz, Kaan Ayhan, Kazımcan Karataş, Lucas Torreira, Mario Lemina, Mauro Icardi, Metehan Baltacı, Nicolo Zaniolo, Przemysław Frankowski, Roland Sallai, Victor Nelsson, Yunus Akgün, Yusuf Demir. on, sıfır yedi iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, Ümraniyespor'u beş ila iki mağlup etti. Kamp öncesi İstanbul'daki hazırlıklarını sürdüren Galatasaray, geçtiğimiz günlerde Ümraniyespor ile yaptığı hazırlık maçını beş iki kazanarak moral buldu. Yeni transferlerin performansı dikkat çekerken, teknik ekip kamp dönemi boyunca oyuncuların fiziksel durumlarını detaylı şekilde takip edecek. on, sıfır altı iki sıfır Temmuz iki bin yirmi beş, ikinci etap Avusturya'da, Temmuz'un ilk haftasında Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde top başı yapan son şampiyon Galatasaray, ikinci etap kamp çalışmalarını sürdürmek için Avusturya'ya uçmuştu. Galatasaray'ın, Avusturya'nın Windischgarsten kasabasındaki kampı, geride kalan sezonların aksine daha kısa tutulacak. Galatasaray, kamp sürecinde Avusturya'da iki hazırlık maçı yapacak.